Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e devlet sistemi üzerinden seçmen kaydımızı nasıl kontrol edebiliriz buna bakacağız. Bu işlem için hiç muhtarlığa gidip askıdan isminizi kontrol etmenize gerek yok. E devlet sistemi üzerinden seçimde kaydınız nerede gözüküyor? Evinizde, apartmanınızda kimler seçmen gözüküyor? Tüm bunları kontrol edebiliyorsunuz. Bu sayede de seçim güvenliğini siz de sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oluyor? Apartmanınızda ya da evinizde normalde fiili olarak ikamet etmeyen ancak seçmen kaydı gözüken kişiler varsa bunları ilçe seçim kurullarına ve nüfuslara ve nüfus idarelerine dilekçe yoluyla bildirebilirsiniz ve bunların seçimde oy kullanmamasını sağlayabilirsiniz. Bu videoyu da eşinize dostunuza göndererek sizler de seçim güvenliğinin sağlanmasında katkıda bulunabilirsiniz. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle türkiye.gov.tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. Şuradan giriş yap bölümüne bastım. TC kimlik numaramızı ve e devlet şifremizi yazıp giriş yap bölümüne basıyoruz. Daha önce şifre almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız PTT postaneye gitmeden nasıl alabileceğinizi anlatan bir video var. Kartlar bölümünden görüntüleyebilirsiniz. İzleyerek alabilirsiniz arkadaşlar. Sisteme giriş yaptığımızda burada arama bölümü bizleri karşılıyor. Telefonla da girdiyseniz bu bölümü görüntüleyeceksinizdir arkadaşlar. Buraya seçmen yazıyoruz. Gayet basit, seçmen yazıyoruz. Yurt içi seçmen kaydı sorgulama bölümü burada mevcut. Yurt dışında da yine buradan sorgulanabiliyor. Yurt içi seçmen kaydı bölümüne bastım. Evet, yurt içi seçmen bilgileriniz burada gözüküyor. Mahalle bilginiz önemli arkadaşlar. Hangi mahallede kullanacağınızı görüntülemiş oluyoruz. Okul bilgisi seçimden önce yayınlanıyor arkadaşlar. Yani nerede oy kullanacağınızı seçimden biraz önce listelenecek, onu da kanalımız üzerinden takip edebilirsiniz nasıl sorgulayabileceğinizi. Hiç gidip seçmen kartı falan almanıza gerek yok arkadaşlar. Kimliğinizde e devlet sisteminden sorgulayarak seçimde oy kullanabileceksiniz. Burada sorgulayacağımız şey hangi mahallede gözüküyoruz, hangi adreste gözüküyoruz ve en önemlisi bence seçim güvenliğini sağlayacağız. Nasıl? Aynı hanede oturan seçmenleri kontrol edeceğiz. Burada arkadaşlar farklılık var mı? Yani evinizde yabancı birisi gözüküyor mu? Ya da aynı binada oturan seçmenleri görüntüleyeceğiz. Burada da apartmanınızda oturan kişileri biliyorsunuzdur zaten. Bunların haricinde insanlar gözüküyor mu? Eğer bu tarz görüntülemeler mevcutsa arkadaşlar mutlaka gidip ilçe seçim kurullarını, her ilçede bulunur arkadaşlar. İlçe seçim kurullarına gidip dilekçeyle bu kişinin aslında apartmanınızda ya da evinizde oturmadığını ancak seçmen listesinde gözüktüğünü bildiriyorsunuz ve seçim listesinden düşürülmesini talep ediyorsunuz. Bu sayede seçim güvenliğini de sağlamış oluyorsunuz. Bu videoyu da arkadaşlar eşinize dostunuza göndererek seçim güvenliğini kendi çapımızda sağlamış olabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi nerede oy kullanacağınıza ilişkin videoda açıklandığı zaman kanalımızda olacak. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor?
Ne?
Nasıl oluyor?
Nasıl?
Nasıl oluyor?
Nerede?
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.